Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk 3 dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir. Arkadaşlar siz de videoya hemen yetişmek, kalp bildirimi almak istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bizim 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı. Bizi bir arkadaşınıza önerirseniz Ters Maske kanalından bahsedin arkadaşlar ve abone olmasını rica edin. Eğer abone olmak isterse olur zaten. Çok güzel videolarımız var biliyorsunuz. Yani bir arkadaşınıza önerirseniz daha hızlı bir şekilde 1 milyon abone olacağız. Şimdi ben bu bölümde Allah ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Ne yapıyor bu? He, üst tarafı yakmaya çalışıyor arkadaşlar. Evet üst tarafta biliyorsunuz cehennem blokları var. Onları <laughs> yakmaya falan çalışıyor. Balon kafayı arkadaşlar YouTuber odası yapacağız. Şimdi öncelikle balon kafanın yanına doğru gidelim. Bir izin alalım. Çünkü fof mu? Of diyor. <laughs> Bunun canı sıkılmış. Çok sıkıldım falan diyor. Şş, neredesin? Bir dakika. Bir saniye. Yukarıda değil miydi daha demin o? Arkadaşlar ne oluyor? Tövbe tövbe bir şeyler oluyor. Balon kafa neredesin? Buradaydı. Balon kafa. <laughs> Hayalet mi var? Bir dakika, nerede bu? Nerede bu? Bir yere gitti galiba, bilmiyorum. Arkadaşlar çok çok değişik şeyler yapıyor. Neyse. Nen mi? Gel gel köye gel köye. Sağır yine oldu. Sen daha bir dakika ya. Gel buraya gel. İn aşağı, in aşağı. Sen ne yapıyorsun? Bak aha tamam, oraya ışınlandı. Evet arkadaşlar o Ender Soul Hand var ya, ondan almış. Balon kafa, sana bir hediyem var. Bak biliyorsun ben senin kameralarını almıştım. Tamam mı? Pardon, <laughs> affedersin. Yanlışlıkla vurdum. <laughs> Arkadaş. <laughs> Ya ne aldın noob seni? Ya yanlışlıkla vurdum, havayı uçurdu ya. Şimdi balon kafa dur dur, bekle bekle. Önemli bir şey. Neredesin be? Işınlanıp ışınlanıp duruyor. Ama eve gelmemen lazım. Nerede bu? Heh tamam, buradaymış. Bak şimdi bu arada şimdi odanın senin olmasını istiyorsan, yani o eşyaların senin olmasını istiyorsan kaç bin like gelsin? Yoksa yapmam, giderim vallahi giderim. Kaç bin beğeni gelsin? Kaç gelsin? İşte ben sana soruyorum. 20 ne? Ben nereden bileyim, sana sordum. 20'nin mi? <laughs> Yakın yakın duruyor. Evet arkadaşlar 20.000 beğeni istiyormuşuz. Yani her izleyen şu anda bir like tuşuna basarsa çok seviniriz. Yani balon kafa için, yoksa 20 ne <laughs> neyse. Tamam şimdi bir dakika. Bir sürü eşyamız var. Tabii ki bana birkaç kino mu? <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Bu çocuk iyiydi. Tamam şimdi balon kafa sen gidiyorsun, tamam mı? Süleymanların oraya. Kim çalıyor ya? Ben nereden bileyim? Hadi Süleyman abinin oraya git. Çabuk çabuk git git, koş. Koş git. Nereye gitti bu? Heh tamam. Evet arkadaşlar balon kafayı hemen uzaklaştırdık. Şimdi benim çok güzel eşyalarım var. Hemen şunları hoha mı? Ne yapıyor bu? Bir şeyler yapıyor arkadaşlar, bir dakika. Süleyman'ın evi yok. Hayır köye git köye. Köye. <laughs> Süleyman'ın evi yok, unuttum diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz balon kafayı birazcık fazla trolledik. Bize birazcık küstü. Hemen onu güzel bir YouTuber odası yapacağız. Umarım arkadaşlar güzel bir şey yapabiliriz ya. Vallahi yapılır mı? Bakayım. Minecraft burada. Bu da burada. Oo çok güzel oldu. Tamam. Şimdi buraya bir tane koltuk bırakıyoruz. Bilgisayar şeyimiz tamamlandı. Buraya oturduğu zaman rahat rahat eşyaları vesaire kullanabilir. Gerçekten güzel. Yani mouse'u klavyeyi kullanabilir. Şimdi buraya bir tane bilgisayar bırakacağız. Bilgisayar burada dursun. Sonrasında arkadaşlar burada bir tane televizyon olacak. Televizyon ünitesi de bak ya çalıp çalıp duruyor arkadaşlar. Kendime bir tane hızlı bir şekilde give at P Süleyman mı? <laughs> Bir dakika.
Bir dakika. Bu ne yapıyor? Süleyman sağır oldun mu? Minecraft Diamond alt tire pickaxe. Evet arkadaşlar, çok fazla eşya olduğu için bunları böyle almak zor oluyor. Hah bağırıyor <laughs> ya bir şeyler diyordu. Kulağına <laughs> kulağına bağırıyor Süleyman'ın. Şimdi buraya ben televizyon bıraksam nasıl olur? Hatta şurayı kapatacağım. Buradaki cam önemli değil. Tamam, buraya televizyon bırakalım bir tane. Televizyonu buraya bırakıyoruz. Kumandası da nerede dursun ki? Kumandasını eşya çerçevesi gerekiyor. Neyse, balon kafadan şey yaparız. Her şey turuncudan olacak arkadaşlar. Yatağını bile turuncudan yaptım. Bakın gördünüz mü? Gerçekten güzel de bu sanki olmadı gibi ya. Bir dakika. Bence... Aa! Smoke atmış. Ben creeper falan zannettim ya. Bak ne yapıyorsun sen? Neredesin? Ödümü koparttı ya. Arkadaşlar odayı tam yapıyorum <laughs> biliyor musunuz? Şimdi kamera buradan bakıyorsa aynı benim odam gibi olsun. Kıskanmasın. Tamam. Tamam. Kamera buradan bakacak. Bir dakika, kamerayı da yapmamız lazım. Kamera şöyle dursa olur mu? Olmuyor. Aa, çalıştı. Vallahi çalıştı. Bilgisayar çalıştı. Tamam, bunu alalım. Kamera burada duracak. Olmuyor. Olmuyor. Ha, kamera burada durmuyor. O zaman bir yukarı yapsak. Şöyle olsa. Bu da olmadı. Arkadaşlar bu kamerayı bırakamadım ya. Bence kamera şurada dursun. Yok, burada dursun. Burada dursun. Aa, bu niye olmuyor? Vallahi olmuyor arkadaşlar. Kamerayı bir şekilde koyamadık bir yere. Allah Allah. O zaman şuraları açacağız. Bir dakika. Buraları bir açalım. Bu niye olmadı anlamadım. Ha, oluyormuş, tamam. Niye olmadı bu? Hoha mı? Bir şeyler yapıyor bu ama ne yapıyor bilmiyorum. Bakın buraya bir şey bırakamıyoruz ya, durun. O zaman şöyle yapalım ya. Sorun olmaz bence. Aynen, evi birazcık genişletsek mi? Balon kafa kızar mı ki? Ya ben bu kamerayı koymayayım arkadaşlar. Kamerayı balon kafa koysun nereye koymak istiyorsa. Absürt bir yere koymasın da. Şuralara birkaç tane cam açalım. Turuncu cam kullanacağız. Biliyorsunuz balon kafa turuncu rengini çok seviyor. Buraları tekrardan şöyle doldurun. Sonra kral koltuğunu mu? Sonunda mı? Balon kaf evi. Ha, bir dakika. Bunu bir şekilde kopyalamak gerekiyor arkadaşlar. Balon kaf evi. Tamam, bir dakika. Balon kaf e i v. Tamam. Aynen. Turuncudan arkadaşlar. Nasıl? Güzel oldu değil mi? Bence güzel oldu. Balon kafaya çok güzel bir sürpriz olacak. Vallahi çok uğraştık ama yapacağız arkadaşlar. Balon kaf e i. Tamam. Bunu da yaptık. Vallahi bak yine smoke falan atıyor. Ya benim evimi ne hale getirdi ya. Vallahi var ya, biz buna ev yapıyoruz. O bizim evimizi ne hale getiriyor. Tamam, bence şimdilik arkadaşlar şuradaki camları mı iptal etsek ya? Aslında televizyon burada olabilir mi? Bence güzel olur. <laughs> Ben ninjayım. <laughs> Ninjayım falan diye dolaşıyor ortada arkadaşlar. Buraya da hemen iki tane koltuk bırakalım. Tamam, bence televizyonu bırakmayalım ya. Televizyon bizim olsun. Olur mu acaba? Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Benim aklıma çok güzel. Bak atma smoke, atma. <laughs> Bilgisayar donuyor. <laughs> Vallahi arkadaşlar bakın uğraşıyor ya. Sabırsızlanıyor. Yanıma da gelmek istemiyor arkadaşlar. Tamam, bence böyle daha iyi oldu. Arka bahçeyi birazcık kullanamayacak. Burada televizyon falan izler. Tamam, sonrasında kumandayı bırakacağız. Kumanda aslında şu sandıkta dursun. Burası birazcık değişik durdu. Ne? İnek koş, zayıflanan lazım. Evet tamam. Televizyon kumandası burada. Sonrasında buraya bir tane dans yeri yapacağız. Dans yerini ben arka bahçeye yapmak istiyorum. Balon kafa biliyorsunuz burada müzik falan çalıyor. Hemen arkadaşlar bu eski şeyleri alalım bir. Tamam, şimdi buraya arkadaşlar Bir tane dans pisti gibi bir şey koyacağız. Sanırsam böyle bırakabiliyorum. Tamam, güzel. Sonrasında buraya bir tane müzik çalar. Buradaki şeyleri artık toplayabiliriz. Hemen diamond eggs alalım. Şunları hızlı bir şekilde kıralım arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu ya. Balon kafa sevecek arkadaşlar. Bak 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 yine neler yapıyor ya. Vallahi arkadaşlar hiç rahat durmuyor. Gerçekten hiç rahat durmuyor. Bu evin diğer girişi nerede diye soracak ya bize. Şuradan mı olsa? Buradan olmaz. Televizyon yanından bir giriş yapabilir miyiz? Ha, şuradan giriş olsun. Tamam, artık buradan girsin evine. Buraya bir tane arkadaşlar hızlı bir şekilde bir tane paspas. Balon kaf ev. Tamam. Balon kafa evi arkadaşlar. Oh Allah! Bak yine smoke atıyor. Nereden atıyor bu ya? Anlamıyorum ki. Hemen bir tane cam kullanalım buraya. Hatta camın bir tanesi açılmış gibi dursun mu arkadaşlar? Şöyle dursun. Gerçekten güzel oldu. Vallahi hoş. Hoşuma gitti. Şimdi buraya bir tane saat bırakacağız. Saat de tam şurada dursun. Altına bir tane şöyle masa gibi bir şey bırakalım. Tamam, balon kafa artık burada uyuyacak arkadaşlar. Bak nereden attı onu? Bak ya. Neredesin sen? Şuradan mı atıyor? Bir yerden atıyor ama nereden atıyor bilmiyorum. Bak bak. Aa, şunu balon kafa zannettim arkadaşlar, <laughs> görüyor musunuz? Vallahi balon kafa zannettim. Şimdi balon kafanın son olarak bir tane böyle not defteri gibi bir şey olarak kullanması için güzel bir yer yapacağız. Bence burası güzel mi? Yok, burası değil. Neresi olabilir? Burası. Aynen, buraya işte fotoğrafımı falan bırakabilir arkadaşlar. Hatta ben balon kafanın fotoğrafını neyse bir sonraki bölümde bırakırız. Bak yeter yeter, ne yapıyorsun sen, neredesin? Bak gel buraya. Evin üstüne çıkmış bir de. Balon kafa gel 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 gel. Ama ilk önce dur. Dur bekle bekle. Dur sen ne yapıyorsun? Bekle, sakın bakmayacaksın, tamam mı? Son dokunuşlar. Son dokunuşlar da ben bu bilgisayar kasasını nereye bırakacağım ya? Burada dursun. Aynen böyle dursun, tamam. Tamamen noob maske. Şimdi gel bana doğru, koş. Koş bana doğru. Gel bakalım. Ben koştum. Tamam. Bana bir tane şey at. Siyah bomba at. Siyah bomba at. Sana sürpriz yapacağım. At at, birkaç tane daha at. Bu ne? Tamam. Şimdi bak böyle gidiyorsun, tamam mı? Böyle gidiyorsun. Gel aşağıya doğru bak. Sakın yukarı doğru bakma. Yap yaptı mı? Heh, tamam. Gel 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 gel. Arkadaşlar bak bak ucundan bakıyor bu. <laughs> Var ya. Gel gel. <laughs> Bak bak. Ya hayır ya. Ben seni trollemedim ama öldüm ya. Vallahi var ya, bak trollenmek istiyor galiba. Tamam hadi yürü yürü. <laughs> Çabuk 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 yürü bakalım. Şimdi ilk sürpriz hemen sana göstereyim. İlk sürpriz burada. Gel bakalım bana doğru. Gel. O taraf değil, o taraf değil. <laughs> Yanlış yön, yanlış yön. Bak sesime doğru gel. Havuçları topla, al. Al, mor havuç attım al. <laughs> Kokusundan nasıl anladı? <laughs> Tamam bak nasıl? Bakamıyor ki, doğru evet. <laughs> Arkadaşlar. Hadi hadi yürü yürü yürü, çabuk çabuk. Bu taraf bu taraf bu taraf bu taraf, o taraf değil, o taraf değil. Hey yanlış taraf, bak elime bak. Tamam şimdi bakabilirsin, gel. Şimdi bakabilirsin bak. Nasıl? <laughs> Hayır yukarı değil, biraz aşağı, biraz aşağı. Hani yok yok, biraz aşağı. Bir kafa santim. Bir kafa santim. Hayır hayır, güneş yapma. Yok, yarım kafa santim. Aa, tamam. Heh, bak nasıl? Bak bu tarafa, bak bu tarafa. Normal. Hayır bu taraf. Arkandayım. <laughs> Bak dans edebiliyorsun. Gördün mü? Hadi bakalım. Nasıl? Güzel güzel. Beğendin mi? Harika. Teşekkür et. Teşekkür et birazcık. Teşekkür et. <laughs> Harika. Hayır. Aferin. Neyse. Tamam gel. Gel. Bak nasıl olmuş? Her şey havuçtan gibi. Patron yanlış. Hayır hayır. <laughs> <laughs> Hayır hayır, gel gel bak. Senin ev orada ne yazıyor görmedin mi? Abi tanıyamadı evini ya. Bekle. Bir şey yapıyor bu, ne abi? Evi hayır hayır, ev doğru. Allah'ım <laughs> Allah var ya. Şu durmuyor mu ya? Şunu durduramıyoruz mu? Kır bakayım onu. Heh, tamam, tekrardan bırakalım. Alo noob ne? Ne yapıyor bu? <laughs> Evim kaybolmuş. Hayır hayır. Bir dakika, ay pardon, <laughs> çalmam lazım. <laughs> Ay çıkamıyorum. Merhaba. <laughs> Benim ben. Gel gel, senin evde çok önemli şey var. Vallahi ne yapalım ki? Kamerayı da vereceğiz değil mi? Sen kimsin? <laughs> Allah geliyor. Gel gel balon kafa, bak bak. Nereye gitti be? <laughs> O tarafa doğru gitti. Bak şimdi gel. Gel benimle. Burası senin evin bak. Yazıya. Yazıya bak. Ne yazıyor bak burada. Gördün mü? Nasıl? Ya birazcık sıcak oldu aynen. Şunu açalım. Hava çok sıcak. Nasıl yatak? Üzerine zıplayabiliyorsun. Oha. Saat bile var. <laughs> Bak burada Minecraft var, görüyor musun? Nasıl? Güzel mi? Bak yay. Kendi kanalını. Kendi kanalını aç. <laughs> Arkadaşlar bu arada Discord adresimiz burada, bakın görmüş olduğunuz gibi. Yani belki balon kafayla konuşabilirsiniz. Yani açıklama kısmında gelmeyi unutmayın. Benim kanalı aç. Tamam tamam, senin kanalı açarım. Burada nasıl bak, televizyon var. Kumandası bile var bak. Al. Harika. <laughs> Nasıl güzel oldu değil mi? Bak. Ama bu çekmiyor. Anten lazım. Anten getireceğim. Bir de bak son kez sana bir sürprizim daha var. Tata. Nasıl? Kamera gördün mü ya? Ama bunu kim nereden? Bak tamam, burada dursa seni çeker işte. Yok, birazcık daha döndürmemiz lazım. Tamam. Nasıl? Bunun ikincisi mi? <gasps> İkincisi yolda yolda, sipariş ettim gelmedi ya. İzleyici ben Discord gireceğim. Evet arkadaşlar, Discord'a <laughs> gelmeye çalışıyor ya. Neyse şimdi hemen arkadaşlar balon kafanın evinden uzaklaşalım. Gerçekten güzel bir ev oldu, baksanıza. Baksanıza gerçekten iyi değil mi? Bilgisayar da var bak, gel gel gel. Discord girin, size havuç vereceğim. <laughs> Arkadaşlar Discord'a gelmeyi unutmayın. Şimdi bak orada da bak ne var? Creeper'lı bak. Oha mı? Havuç yatak bak, Creeper'lı. Görüyor musun? Şuna yakından bak bakayım. Creeper 3000 var içinde. <laughs> Hayır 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 hayır, bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor. <laughs> Vurma vurma. <laughs> Vurmaya çalışıyor ya. Nasıl, güzel değil mi? Beğendin. Patlamaz patlamaz. Patlamaz, güzel güzel. Evet arkadaşlar, balon kafaya olabildiğince güzel bir ev hediyesi yaptım. Güzel oldu. Başka? Eski bilgisayar ne yapayım? Kaçın mı? Hayır, niye Satma. Satayım. O zaman dur bekle, atalım ya. Atalım gitsin bu. Ne işe yarıyor? Tata. Elveda. Tatlı şey. <laughs> Abi çok iyi ya. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hatta son kez şunları yapalım ya. Biz bir şey unuttuk. Ben onu satardım Süleyman'a. Bak bak. Çiu çiu. Açılışı özel arkadaşlar. Çiu çiu çiu. Uhu. Ama bu <gasps> bozuk havai fişnek. Havai fişnek bozuk arkadaşlar. Süleyman bizi dolandırmış ya. Neyse bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Süleyman satışı. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizi tıklayabilirsiniz. Havuç çıktı, gördünüz mü? Vallahi havuç diyorum, pardon. Aklımı karıştırdı arkadaşlar, görüyor musunuz? Tavuk çıktı ya. Vallahi var ya. Neyse bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.